Çölyak ve tirozonemi hastalarımız için Aksaray Belediyesi tarafından yapılan glutensiz markete geldik. Şimdi vatandaşlarımıza mikrofonlarını uzatacağız ve görüşlerini alacağız.
Gayet hoşuma gitti böyle bir yerin açılması falan. Yani Aksaray'a lazımdı. Hiçbir yerde çünkü bulamıyordum glutensiz hani ekmek falan. Annemin yaptığı herhangi bir hamur falan işlerini, ekmektir falan hani poğaçadır, hiçbirini yiyemiyordum. Yani yediğimde ciddi anlamda karnım ağrıyordu ve gece uyuyamıyordum. Yani bir de glutensiz ekmek bulmak cidden zor. Yani buranın açılması gerçekten çok işime geldi benim de. Belediye başkanımıza bizi düşündüğü için çok teşekkür ediyoruz.
Ekmeğimi alıyorum, başkanıma teşekkür ederim.
Çarşımızda bu tarz bir yerin yapılması, gluten hastalarının bundan yararlanması, faydalanması çok güzel bir şey olmuş. Belediyemiz bunun için gerçekten teşekkür ediyorum. Bizi düşündükleri için, hastaları düşündükleri için. Belediye başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim bunun için.
Yani ulaşması belli bir noktada olması, bir de uygun fiyatta olması. Biz fiyatlara hani ben baktım. Çok güzel. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.